Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİYEM hey. Irmağının akışına ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİYEM hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİYEM hey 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 hey. Sevdalıyım, yangın yeri bu sinem. 90 yıldır çile çekmiş
Şimdi bu arkadaş yürüktür, çobandır kendisi. Tabii her tarafı tanıdığı için bana rehberlik yapıyor.
Takışına ölürüm TÜRKİYEM, ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM hey. Mavi boncuk takışına ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM hey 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 hey. Düğünüm derneğim halayım barım, toprağım ekmeğim namusum arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım, heybelerin akışına ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM hey. Heybelerin akışına ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM hey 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 hey. Heybelerin akışına ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM, ölürüm TÜRKİÝEM hey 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 hey.
Oturalım böyle görürsün.
Şimdi baktığımız yer mezarlık.
Mezarlık.
Ha, mezar.
Bu
Şimdi ileriye doğru yaşam yeri var. Oraya geçeceğiz.
Oraya bakacağız.
Oraya bakacağız. Şimdi yakında kamerayı kimse çeken olmadığı için mecbur ayarsız oluyor.
Göstereyim.
Şimdi burası mezarlık.
Ağa sensen, paşa sensen, sultan sensen, ne yazar? Çirkin benim, köylü benim, işçi benim, ne yazar? Sen de ben de birer canız, zengin olsan ne yazar? Etme ağam, etme paşam, devran döner tersine. Sen de ben de birer canız, zengin olsan ne yazar? Etme ağam, etme paşam, devran döner tersine. Servet sende, haram sende, zulüm sende, kin sende. Yürek bende, gönül bende, yara bende, dert bende. Fani dünya sana kalmaz, elbet Düşersin sen de. Etme ağam, etme paşam, devran döner tersine. Fani dünya sana kalmaz, elbet göçersin sen de. Etme ağam, etme paşam, devran döner düşersin. Etme ağam, etme paşam, devran döner düşersin. Etme ağam, etme paşam, devran döner.
O yıkık işte şato gibi bir şey. Zamanında site gibi bir şeymiş. Orayı çektik. Bayağı da yolumuz bayağı da uzakmış baksana. Şimdi ben orayı tekrar göstereyim. Orada çektiklerimizi. Evet, bak. Valla görüyorsunuz taşları, o binaları. Tabii hep yıkılmış, depremde yıkılmış. İşte biz orada geldik.
Kara yazım olur mu? Derde derman ya olur mu? Bunca sene mahkum gezdim, yüreğimde ya olur mu? Hay ver beni. Aman doktor Duman doktor, anam yoktur, babam yoktur. Ver künyemi giden doktor. Aman doktor, canım doktor, anam yoktur, babam yoktur. Ver künyemi giden doktor. İndim köyün ben düzüne, bakamıyorum el yüzüne. Dünyada murad almadım, düşemedim ben dengime, ben dengime. Aman doktor, canım doktor, anam yoktur, babam yoktur. Ver künyemi giden doktor. Aman doktor.